Sabahçıyım. Okula gelmişim serviste. Uyuyakalmışım arkadaşımla gezerken. Mis gibi mis gibi kızartma kokuyor. Mis gibi mis gibi kızartma kokuyor. Oh oh çay da yanında. Oh oh çay da yanında. Kahvaltı sofrası tamam. Ama benim karnım hala aç. Eve gitsem de bir güzel kahvaltı yapsam.
Zil don don.
Ahan da ahan da zil çaldı. Ahan da ahan da zil çaldı. Derse girmem gerek. Kızartmayı unutmam gerek. Çay içmemem gerek. Gerek, gerek. Derse girmem gerek. Kızartmayı unutmam gerek. Çay içmemem gerek. Gerek, gerek. Allah Allah gerek. Derse girmem gerek. Kızartmayı unutmam gerek. Çay içmemem gerek. Gerek, gerek. Allah Allah gerek.
Parlayan Yıldızlar Takımı.